Derece Px ve Qx verilmiş hocam. Özür dilerim. Derece Px verilmemiş. Qx verilmiş. Derece Px artı Qx'in 12 olduğunu biliyorum. Buna göre derece Px kaçtır? Ben direkt söyleyebilirim bunun cevabını ama gelin tekrardan bir düşünelim. Şimdi Px'i bilmiyorum. Bunun derecesine derece Px'e A diyelim. Qx'in derecesi derece Qx. Buna da zaten soru vermiş 8 diyelim. Sonuçta bu ikisi toplanmış. Px artı Qx haline gelmiş. Bunun derecesi Qx'ten büyük. Yani Qx 12'den küçükmüş. Demek ki bunun hani 12 yapabilmesi için bunun Px'ten gelmiş olması lazım. Şimdi şöyle düşünün. X üzeri atıyorum burası A olsun, burası 8 olsun değil mi? Buradaki derece A, yani derecemiz A'mız 4 olsa x üzeri 4 artı x üzeri 8 gibi bir şey olur değil mi? X üzeri 8 olacaktır en yüksek derece getir. Hani x üzeri 4 ile x üzeri 8 hani çarpım olsa yani dersin ki 4 ile 8 toplandı, x üzeri 12 yaptı. Ha bak böyle bir ihtimal olabilir çarpım olsa. Ama burada toplam olduğu için bunun da derecesi 12 eşit olabilmesi için derece olarak yani şöyle x üzeri 12 diyelim. O zaman buradaki a'nın 12 olması lazım. Yani derece px'in 12 olması lazım. O yüzden cevap 12 olacaktır.